Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere coğrafi keşifleri anlatacağım. Şimdi videomuza geçelim. Sevgili arkadaşlar, coğrafi keşifleri anlatmaya başlamadan önce bir takım basit bilgiler vermek istiyorum. O da şu: bizim eski dünya kıtaları dediğimiz kıtalar Avrupa, Asya ve Afrika. Bunlar ilk çağdan beri birbirleriyle etkileşim halinde olan kıtalar. Ve bakıyoruz işte medeniyetin geliştirdiği bazı şeyler, Asya'daki gelişmeler Avrupa'yı etkiliyor, Avrupa'daki gelişmeler Afrika'yı, Asya'yı birbirlerine etkiliyorlar. Etkileşim içerisindeler. Fakat coğrafi keşiflerden sonra bu eski dünya kıtalarıyla etkileşim içerisine girecek olan kıtalar Kuzey Amerika, Güney Amerika ve Avustralya kıtaları olacak. Buralarda yaşayan insanlar yok muydu? Vardı. Tarih öncesi devirlerde buralara göçmüş, buralarda medeniyet kurmuş insan toplulukları var. Fakat tabii ki de bu insan topluluklarının kurmuş olduğu medeniyetler Avrupa ve Asya başta olmak üzere bu eski dünya kıtalarının kurduğu medeniyetler kadar gelişmiş değil. on beşinci ve on altıncı yüzyıldan sonra bu kıtalardaki insan toplulukları da artık diğer kıtalardaki eski dünya kıtalarındaki insanlarla etkileşim içerisine girecekler. Şimdi coğrafi keşifler ne diye baktığımız zaman on beş ve on altıncı yüzyıllarda Avrupalıların başta yeni ticaret yolları bulmak ve ayrıca Hristiyanlığı yaymak ve dünya üzerinde bilinmeyen bölgeleri keşfetmek amacıyla başlattıkları araştırma ve seyahat hareketlerine verilen isimdir. Bu bağlamda neler yaşandı çok kısa bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar öncelikle haritada bu yeşille gösterilmiş olan alan Osmanlı Devleti'nin hakim olduğu bölgeyi gösteriyor. Bu bağlamda Çin'den başlayıp Avrupa'ya kadar uzanan İpek Yolu ve Hindistan'dan başlayıp yine Akdeniz'e kadar uzanan baharat yollarının Osmanlı Devleti'nin egemenliği altında olduğunu görebilirsiniz. Bu nasıl sonuçlara yol açıyor? Bütün ticaret kısmında Avrupa Osmanlı'yla çalışmak zorunda oluyor. E haliyle ara ara biz çatışma içerisinde de bulunuyoruz bu devletlerle. Ve bu devletler Osmanlı'ya vergi ödememek adına ne yapıyorlar? Yeni alternatif yollar keşfetmeye çalışıyorlar. Biz bu alternatif yollar arayışında Bartolomeu Diaz'ı görüyoruz. Diaz ne yapıyor? Şimdi belli bir zamana kadar Avrupalılar skolastik düşüncenin de etkisiyle Afrika'nın batı kıyılarından yolculuk tamamlamayı başaramamışlardı.
Çünkü bir zaman sonra dünyanın son bulacağını düşünüyorlardı. Bartolomeu Diaz ne yaptı? Ümit Burnu'nu keşfetti. Hatta burayı ilk keşfettiği zamandaysa e, buraya Fırtınalar Burnu dedi ama bu tabii ki de diğer gemiciler için böyle e, korku veren bir isim olduğu için burayı Ümit Burnu olarak değiştirmeyi uygun buldular. Bartolomeu Diaz nihayetinde Afrika'nın en güney ucuna ulaşmayı başardı. Tabii insanlar hani bir yandan da şunu düşünüyorlar. Dünya yuvarlak olabilir mi? Kristof Kolomb devreye giriyor. Diyor ki eğer ben batıya doğru yelken açarsam, batıya doğru ilerlersem Hindistan'a ulaşabilirim diye düşünüyor. Evet, mantıklı bir yaklaşım. Yeterince batıya doğru giderse Hindistan'a ulaşabilecek. Dünya çünkü yuvarlak. Fakat Kolomb'un gözden kaçırdığı bir şey oluyor. O da Küba kıyılarına ulaştığı zaman burayı Hindistan zannediyor. Yeni bir kıta olduğunu fark etmiyor. Hatta baya böyle yirminci yüzyıla gelene kadar Amerikan yerlilerine bu nedenle Indians denir. Yani Hindistanlı denir. Yani şimdi artık e, alternatif olarak bu değiştirildi. Native American, Amerikan yerlisi ifadesini kullanmayı uygun buluyorlar ama çok ciddi bir süreç boyunca Amerikan yerlilerine e, Indians demeyi de sürdürdüler. Kolomb buranın yeni bir kıta olduğunu fark etmemişti. Buranın yeni bir kıta olduğunu fark eden isim kim oldu arkadaşlar? Amerigo Vespucci. Buraya geldiği zaman dedi ki burası Hindistan'ın doğu kıyıları değil, burası bambaşka bir kıta. Tabii bu Kristof Kolomb'la Amerigo Vespucci arasında bir isim daha var. O da Vasco da Gama. Vasco da Gama ne yaptı? Ümit Burnu'nu geçerekten Hindistan kıyılarına ulaştı. Ve artık yeni alternatif bir yola sahipler. Fakat bütün dünyayı gerçekten de batı yönüne doğru ilerleyerek tamamlayan, seferi başlatan kişi Magellan oldu. Magellan'ın seferi şöyle: yola çıktı, Güney Amerika'nın doğu kıyıları boyunca ilerledi. Daha sonra Büyük Okyanus'u aştı ki Büyük Okyanus gerçekten de çok büyük bir okyanus. Bunu yapabilmek çok zor. Filipin adalarına ulaştı. Burada yerlilerle girdiği bir mücadelede hayatını kaybetti. Yolculuğu tamamlayan kişi ikinci kaptan Elcano'ydu. Elcano yolculuğu tamamlayıp Avrupa'ya geri ulaştı. Böylece Magellan'ın başlatmış olduğu bu sefer dünyanın yuvarlak olduğunu pratikte ispatlayan ilk gelişme olarak karşımıza çıktı. Tamam, şimdi coğrafi keşiflerin nedenlerine bakalım. Az önce de belirttiğim gibi İpek ve baharat yolları Osmanlı Devleti'nin kontrolü altında. Avrupalılar doğunun zenginliklerine ulaşacak yeni yollar keşfetmek istiyorlar. Çünkü dediğim gibi e, ticaret yolları Osmanlı'nın elinde. Doğuya ulaşmak için Osmanlı'ya geçmeleri gerekiyor. Osmanlı çok güçlü bir imparatorluk, bunu yapamazlar. Ve Haçlı seferleriyle Avrupalılar Müslümanlardan pusulayı öğrenmişlerdi.
Pusulanın denizcilikte kullanılması ve büyük caravela denilen devasa gemilerin yapılmış olması okyanus aşırı seferlerin yapılabilmesini mümkün kıldı. Çünkü sen büyük bir fırtına meydana geliyor, yerini yönünü karıştırıyorsun. Çünkü hava tamamen kapalı olduğu zaman bulutlarla yönünü nasıl bulabileceksin? Bazen günlerce hava kapalı oluyor, yıldızlara bakamıyorsun, güneşi göremiyorsun, ne tarafa gideceğinin bilgisini karıştırabilirsin, okyanusun ortasında kaybolursun. Fakat pusulanın gelişmesiyle yönlerini bulabildiği için denizciler artık okyanus aşırı seferler yapıp yeni kıtaları keşfedebildiler. Haritacılığın ve coğrafya bilgisinin de gelişmesi bu keşiflerin önemli nedenlerinden birisi. Avrupalı kralların zenginlik ve güç arayışı ve Avrupalıların Hristiyanlığı yaymak istemeleri. Bunlar arkadaşlar nedenleri olarak karşımıza çıkıyor ve coğrafi keşiflerin sonuçları neler diye baktığımızda ise arkadaşlar İpek ve baharat yolları ile Akdeniz limanları önemini kaybedecek. Çünkü daha önceden bütün ticaret Akdeniz üzerinde gerçekleşiyordu, bu bölgede gerçekleşiyordu. Fakat coğrafi keşiflerle okyanus aşırı seferlerin yapılabilmesiyle ne oldu? Bu yollar önemini kaybetmeye başladı. Akdeniz limanları önemini kaybetmeye başladı. Atlas Okyanusu limanları önem kazandı. Bilhassa Portekiz, Fransa, İngiltere kıyıları önem kazanmaya başladı. Yeni kıtalar, bitki ve hayvan türleri keşfedildi. Ki şöyle bir örnek vereyim mesela gündelik olarak en fazla tükettiğimiz ürünlerden birisi domates. Domates Amerika kıtasından geldi. Patates Amerika kıtasından geldi. Daha pek çok şey gündelik hayatımızda tükettiğimiz şeyler Amerika kıtasından geldi. Keşfedilen yerlerde Hristiyanlık yayıldı. Öte yandan ticaretle uğraşan burjuva sınıfı güçlendi. Bu burjuva sınıfı kıymetli. Çünkü Rönesans'ın ortaya çıkmasında önemli bir zemin hazırlayacaklar. Dünyanın yuvarlak olduğu ispatlandı. Keşfedilen yerler sömürüldü. Buradaki madenler Avrupa'ya taşındı. Evet arkadaşlar, hatta öyle bir durum var ki Avrupalılar bu bilhassa Kuzey ve Güney Amerika'da ele geçirdikleri yerleri sömürdüler. Bakın buraları yurt edinmediler. Burayı sömürge haline getirdiler. Şeyi hatırlatayım size, Osmanlı fethettiği yerleri kendi toprağı olarak kabul ederdi. Oradaki halkı da kendi halkından kabul ederdi. Şimdi tarihte olsaydı, etseydi nasıl olurdu gibi ifadeler bilimsel anlamda çok da mantıklı şeyler değil. Bütün dünya tarihi değişirdi. Ama tabii ki de hayal etme, üzerine düşünme kısmında eğlencelidir. Osmanlı Devleti coğrafi keşiflere katılmış olsaydı buraları sömürecek devletlerden birisi olmayacaktı. Burayı yurt edinecekti çok büyük ihtimalle. Bütün dünya tarihi de değişirdi.
Fakat Avrupalılar ne yaptı? Bu kıtaları sömürge haline getirdi. Buradaki topraklara çöktüler. Buradaki insanları bu topraklardan kovdular. Sadece bununla mı sınırlı? Hayır. Afrika'dan toplamış oldukları insanları köle olarak bu yeni keşfedilen kıtalarda çalıştırdılar. E haliyle bakın devasa topraklardan bahsediyoruz. Buralardaki altın, gümüş gibi önemli madenlere el koydular. Burada çalışan insanlara para ödemediler ve Avrupalı devletler çok hızlı biçimde zenginleşmeye başladılar. Osmanlı'yı da geçmeye başladılar. Şimdi benim notum kısmına bakalım. Coğrafi keşifler ekonomik etkilerin yanı sıra farklı alanlarda da sonuçları ortaya çıkarmıştır. Dini etki olarak iki etkisi var. Birincisi şu. Keşfedilen yeni yerlerde Hristiyanlığı yaymaya başladılar. Ancak öte yandan Avrupa'daki Hristiyan din adamlarına, kiliseye olan güven zayıfladı. Çünkü kilise dünya düz diyordu. Dünyanın yuvarlak olduğunu kesinlikle reddediyordu. Siyasi olarak arkadaşlar İspanya ve Portekiz gibi coğrafi keşiflere destek veren krallıklar güçlendi. Bilimsel olarak dünyanın yuvarlak olduğu ispatlandı. Not, Osmanlı'ya olan etkisinden bahsedeceğiz. İpek ve baharat yollarının önemini kaybetmesi Osmanlı Devleti'nin ekonomisini son derece olumsuz etkileyecek. Coğrafi keşiflerle birlikte Portekiz ve İspanya'nın öncülüğünde sömürgecilik faaliyetleri başladı. Sömürgecilik arkadaşlar güçlü devletlerin başka bölgedeki milletler üzerinde kurmuş olduğu ekonomik ve siyasi baskıdır. Onları sömürme durumudur. Sevgili arkadaşlar, bu videoda sizlere coğrafi keşifleri anlattım. Bir sonraki videomuzda Rönesans'ı anlatacağım. Şimdilik kendinize iyi bakın, hoşça kalın.